Çekiyorum.
1, 2, 3.
Konuşuyor, çektim, çekim. Söyle, konuş.
Şu benim tavşanım. Sonra ben bunu koydum. Sonra az, az ağlıyorsa bunu gözlerini siliyor. Bu annemi çok seviyorum çünkü o bana yumurtaları aldı. Her şey alıyor. Bu da benim tavşanlarım.
Ee,
Selamı da veriyorum.
bu ikisi de mi senin yoksa biri kimin?
Dedeye de söyle, dedeye söyle. Gözünü çekin, saçlarını çekin.
Şu benim, bunu ben her zaman kucağıma alıyorum. Bu da benim abimin.
He. Öyle mi? Hangi abin?
Yapma.
Fırat.
Fırat abinin mi?
Mazlum abinki yok.
Yok mu? Ona da alacaksın mı?
O gel. He?
Ona da alacaksın mı?
He, ama parasını sen veriyorsun.
Ya parasını zaten babalar veriyor.
Ama şunu ben kucağıma almak istiyorum.
Alacaksın mı?
Aha.
Tamam, biraz sonra al. Tamam.
Tamam. Türkiye selam.
<laughs> Ayıp ayıp bacağını ört. Ayıp.
Türkiye selam.
Ayıp bacağını ört.
Türkiye selam.
Tamam.
Duy.
Değil mi diye. Hadi bir öpücük gönder. Vallahi gösterir miyim? Diyeme aşkım.
Bu benim annem.
Kız annen ne yapacak? Sen kendine bak. Annen.
Bu benim, bunlar inşallah.
Sen şeyini mi?
Bu benim tavşanlarımı şöyle yapıyorum, sonra hemen gülüyorlar.
Tavşanlarını söyle sen. Ne yapacaksın böyle şey?
O zaman ben birazcık oturuyorum, bakıyorum. Yemek bittiyse o zaman bir tane daha veriyorum.
He? Tamam söyle, başka ne yapıyorsun?
Sonra Türkiye'ye Süveyda gitti. Onlar bizim Türkiye'mize gitmiyor. Melike'ye de gitti, bir de Zeynep. Onları artık görmüyorum. Sonra gelirken onlar benim tavşanıma bakmak var.
Öyle mi?
Sonra biz de Türkiye'ye gideceğiz değil mi?
He.
Sonra orada Süveyda'yı göremiyorum ki. Süveyda gidip başka yere. Biz Askara'ya. Çünkü biz teyzemizde taşıyoruz ama
Buraya bak, buraya. Bakarak konuş.
sonra tavşanlarımızı götürmek istiyorum. Tavşanımı götürmek var.
Nereye?
Türkiye.
Türkiye'ye giderse götürürsün canım. Kime vereceksin?
Kimse değil.
Öyle mi?
Sadece Türkiye'de kalacağız.
Ondan sonra geri getireceksin, o da bırakacaksın.
Hı?
Hı? Hı hı.
Getireceğim, bırakacaksın orada.
Getireceğim.
Öyle mi?
Bırakırsam bir hırsız kaçırır.
Öyle mi? Hı.
Tövbe. O zaman da.
Hani uykuları gelmedi mi?
He?
Uykuları gelmedi mi?
Ne? O kadar akşam olursa yatıyorlar.
Öyle mi?
Biz yatarken onlar da yatar.
Hmm.
Çünkü biz yemek yerse onlar da yemek yiyor.
Ha, bakın ne yapıyorlar. Ha, yatıyorlar.
Hani gözleri yatmıyor ki.
Şöyle yakınlaştırayım. Yatmıyor mu?
Gözleri açıyor.
Hmm.
Kapatırsa yatıyor. Nasıl yatıyorlar? Baba.
Hı.
Baba nerede yatsınlar? Burada yatsınlar mı?
Yo yo, burada yatsın öyle mi?
Ne burada burada? Şu Emir var ya. Dur. Emir'i biraz sevgilim.
Hı. Gel kız, bırak kız, emir olmaz, gel. Buraya gel. Şşş. Dilan.
Yatsın bilene.
Dilan. Dilan. Bırak onu, bırak onu. Bırak bırak.
Burada oynuyor. Ama içinde hep fazla böcekler var. Bana soksa o zaman ben de yara çıkıyor.
Öyle mi?
Türkiye'deki de o zaman da benim besketim var. Yeni besket.
Öyle mi?
Onun demirlere çıkmış.
Ha, şöyle bisiklet.
Şu besket demirler çıkmış.
Tamam tamam, gördüm.
Şunu da yavaş yavaş yapıyorum.
Gel buraya gel.
Sonra ben besket sürüyorum. Size göstereceğim. Baba iyi bak. Göstereceğim onlara.
Neyi göstereceksin kız?
Besket sürüyorum. Şey çıkmış. Ben de var.
Sen minnoşun çıkıyor.
Minnoşla pinnoşla yürümek istiyorum. O zaman ben izin vermiyorum. Çünkü
Tamam, kapatıyorum. Kapattım.